Daksh adına bir rezervasyon vardı. Acaba gelen oldu mu? Söyler misiniz?
Hayır.
Kimse mi?
Hayır.
Emin misiniz?
Evet efendim.
Bu ilginç.
Daksh. Alo? Evet Daksh efendim.
Dani neredesin?
Daksh, ben Virendra ileyim.
Ne? Virendra ile mi? Ama biz buluşacağımızı söyle...
Evet biliyorum, yemek yiyecektik ama Daksh, seni uzun süre bekledim. Bazı adamlar beni rahatsız etmeye başladı ve hiç düzgün davranmıyorlardı. Virendra gelip beni kurtardı. O olmasa tek başımaydım. Ve biliyor musun Daksh, Virendra hepsini tek başına dövdü. Öyle bir dövdü ki bir daha kimseyi rahatsız edemezler. Tanrı'ya şükür ki Virendra oradaydı.
Ama sen... Virendra iyi mi peki?
Evet, ikimiz de çok iyiyiz. Virendra'ya bir şey olmadı. Biz eve gidiyoruz. Sen de eve gel. Evde konuşuruz, olur mu?
Aa, tamam, tamam evet, geliyorum. Olamaz. Plan geri tepti.
Bu acelen niye?
Geç oldu. Gitmem gerekiyor. Bunu biliyorsun.
Hep böyle söylüyorsun ve benden kaçıyorsun. Burada kal lütfen. Benimle kal.
İmkansız olduğunu biliyorsun. Neden böyle ısrar ediyorsun?
Fil, babamla Çin restoranına mı gittiniz yoksa?
Hayır, aslında babanızla yolda karşılaştık. O yüzden birlikte döndük.
Baba, bizim yemeğimiz nerede?
Aa, canım şimdi ben varana kadar kapanmışlardı ve ben de başka restorana gittim. Ama o da kapalıydı. Size yolların çok tıkalı olduğunu söylemiştim değil mi? O yüzden vaktinde yetişemedim ama dinlemediniz. Şimdi pizzayı yiyin ve yatın.
Ama baba, pizzayı Bekçi amcaya verdik. Ne yiyeceğiz biz?
Ne?
Karnımız çok acıktı baba.
Siz...
Virendra, karnınız çok mu aç? Ben size yemek hazırlarım. Size Çin yemeği yapabilirim çocuklar. Tamam mı?
Çok teşekkürler Fil.
Teşekkür ederiz Fil. Seni seviyorum.
Hadi, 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 hadi. Gelin bakalım, hadi.
Gel.
Aptal kız çocuklarla tekrar kaynaşıyor. Böyle devam ederse hafızasını geri kazanacak.
Virendra?
Daksh.
Virendra, sen nasılsın? Tanrım, umarım çok derin değildir.
Hayır, hayır. Ben köyden geliyorum. Onlardan daha beter pehlivanları devirdim ben.
Virendra, gerçekten çok cesursun. Çok teşekkür ederim. Bir kez daha Dani'yi kurtardın.
Aptal kız olduğu için kurtarmam gerekiyordu. Yani o benim dostum, tıpkı senin gibi.
<laughs> Tabii ki. Bu arada benim Dani'm nerede?
Ha, çocuklar Çin yemeği yemek istemişti, o da onlara hazırlıyor.
Çin yemeği mi?
Evet, mutfaktalar.
Aa, gidip bir selam vereyim.
Tamam.
Hey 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 hey, Dani, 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 Dani. Benim aşkım. Ne yapıyorsun? Ha?
Ben çok iyiyim. Tabii ki şimdi gelirsin Daksh. O serseriler beni kaçırsa ne yapacaktın söylesene. Cevap ver çabuk.
Seni kaçırsalar mı? Nasıl kaçırsınlar ki? Ben buradayken sana kimse dokunamaz.
Ben buradayken sana kimse dokunamazmış. Sanki bir şey yapacaksın da.
Hey!
Çekil.
Tamam.
Fil, yemek ne zaman hazır olur?
Birazdan hazır olacak tatlım. Siz orada bekleyin, ben getireceğim, tamam mı? Hadi.
Teşekkür ederiz Fil.
Tamam.
Bu arada gerçekten de Çin yemeği yapmayı biliyor musun? Yoksa çocukları mı kandırıyorsun? Söyle. Hı?
Hey, bak ben sen değilim. Gösteriş meraklısı, tavus kuşu.
Tavus kuşu da ne demek? Dinle. Sence yalan mı söylüyorum ben? Yalancı mıyım?
Evet, bir yalancısın çünkü yanıma gelmedin.
Dani, yoldaydım. Şaka yapmıyordum. Ben...
Şöyle yap, sen yolda kal, olur mu? Hadi çekil.
Tamam, dinle. Dur. Dur. Dur lütfen. Bak, özür dilerim.
Bana ne?
Çok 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 özür dilerim.
Filimizin üstüne elini koyamazsın.
Ne dedin sen? Neyi koyamazmışım? Fil mi? <laughs> Bu kedi sence fil mi yani?
<laughs> Güzelmiş. Kendine koruma aldın demek ha? Fena değil.
Kapa çeneni Dakş.
Bu arada benim küçük efendim bakın sizin bu filiniz benim nişanlım olur. O yüzden izin verirseniz de ona dokunmak istiyorum. Ha? Birazcık.
Ama bu nasıl mümkün olur?
Hadi Manas gel, gel. Babam bizi çağırıyor. Hadi.
Bu...
Bak ben sana çok kızdım. Yeter.
Tamam, en azından sana yardım edeyim şurada.
Yardıma ihtiyacım yok tavus kuşu, sağ ol.
Abla, Dakş amca Fil'le nasıl evlenebilir ki? Fil zaten babamla evli değil mi?
Şşş, babam bize ne dedi hatırlasana. File geçmişi hatırlatmamalıyız. Ona eski hayatını anlatamayız. Yoksa onu hasta edebiliriz.
Ama abla, eğer bir şey yapmazsak Dakş amcayla Fil...
Merak etme Manas. Benim bir fikrim var. Dakş'a dersini vereceğiz.
Tamam. Sudan'a git. O zaman niye yanıma geliyorsun? Daha ne kadar gizlice buluşacağız? Söyle Veer.
Priyu, benim suçum olmadığını biliyorsun. Eğer Purvi o gün öyle yapmasaydı biz gizlice buluşmazdık ve bugün evli olurduk.
Yanımda ondan bahsetme Veer. Purvi ismini duyunca deliriyorum ben. İsminden bile nefret ediyorum.
Ben de nefret ediyorum. Hatta bence benim nefretim seninkinden daha fazla. O yüzden o satılık gelin tekrar buraya gelmeyecek. Onun yüzünden ben ve Priyu asla bir olamayacağız. Hayatımı mahvettiği gibi babamınkini de mahvedemeyecek. Umarım hafızasını asla geri kazanamaz ve asla yanımıza gelmez.
İşte. Hadi. Aa doğru. Çatal getirmeyi unuttum. Hemen getiriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.